Okul öncesinde
Avrupa Birliği ile Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen ve Antakya Yıldız Selahattin Mıstıkoğlu Kız Teknik ve Meslek Lisesi tarafından yürütülen Çeşitliliğimiz Zenginliğimiz projesi etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen Çeşitliliğimiz Zenginliğimiz Çalıştayı Antakya'da başladı.
Kız Meslek Lisesi Çocuk Gelişimi Öğretmeniyim.
Ve temsilcilerine çok çok teşekkür.
Okul öncesi eğitimde demokrasi ve insan hakları eğitimi uygulama modülü geliştirilmesini hedefleyen proje kapsamında gerçekleştirilen Çeşitliliğimiz Zenginliğimiz Çalıştayı 2 gün sürecek. Çalıştay'a Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Neriman Aral, Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Müdriye Yıldız Bıçakçı yanı sıra proje ortakları ve iştirakçileri katıldı.
Gönüller katkı sunması ve buradan
Çeşitliliğimiz Zenginliğimiz Çalıştayı'nın açılış konuşmasını yapan Antakya Yıldız Selahattin Mıstıkoğlu Kız Teknik ve Meslek Lisesi Müdüresi Hatice Soydan Sarcan, hoşgörü ortamında yetişen bir çocuğun başarılı, çocuk haklarına saygı gösterilerek büyütülen bir çocuğun adaletli, güven ve empati ortamında yetişen bir çocuğun da inançlı olmayı öğrendiğini ifade etti. Çalıştay'da hoşgörü ve tasarım atölyesinde uygulaması gerçekleştirilen taslak modülün uygulama sonuçlarının değerlendirilmesi ve modül revize işlemlerinin yapılacağını söyledi.
Demokratik değerlerin öğretilmesi taslak modül uygulamalarının değerlendirme ve revize işlemleri yapılacaktır.
2 gün sürecek olan Çeşitliliğimiz Zenginliğimiz Çalıştayı hakkında haber ekibimize açıklamalarda bulunan proje koordinatörü İbrahim Özaslan ise projeyle yüzyıllardır birçok kültüre ev sahipliği yapan HATAY'DA okul öncesi eğitimdeki çocuklara demokratik değerleri öğretmeyi ve kentteki çok kültürlü yapının barış içerisinde sürmesine katkı sağlamayı hedeflediklerini kaydetti.
Okul öncesi eğitimdeki çağındaki çocuklara demokratik değerleri öğreterekten Hatay'daki bu çok kültürlü yapının barış içerisinde yüzyıllar boyunca sürmesini sağlamaktır.